Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte nordmende T V'de kanal ekleme işleminin nasıl yapılacağını, yani nordmende T V'ye nasıl kanal ekleyeceğinizi bu videomuzda sizlere aktarmaya çalışacağız. Öncelikle nordmende televizyonunuzun kumandasını elinize alın ve menü tuşuna basın. Kurulum seçeneğinize gerek ok tuşuna basın. Yani kurulum menüsünü açmanız gerekiyor. Kurulum menüsü içerisindeki manuel kanal arama seçeneğinize gelerek kumandanın ok tuşuna basın. Arama tipinizi uydu seçiyorsunuz. Kanal frekansını buraya kendiniz girebilir. Toplu kanal frekansı ya da elle teker teker yüklemek istiyorsanız buraya girebilirsiniz. Otomatik kanal ayarlama ya da manuel kanal ekleme gibi tüm seçenekler kurulum menüsünde nordmende televizyonda yer alıyor. İstediğiniz kanalları, tüm kanal listesini TürkSat dört A vesaire hepsini ekleyebilirsiniz. Ya da başka uydu eklemek istiyorsanız başka uydu Hotbird vesaire ekleyebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.